Çerkezköy Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkan Adayı Recep Şahin seçim çalışmaları çerçevesinde Çerkezköy Motorlu Taşıyıcılar Kooperatif Başkanı Yılmaz Arat'ı ziyaret etti.
Arkadaş hanım. Hepimiz arkadaşız bildiğiniz gibi.
Başarmanın evet.
Yani hayırlısı neyse olsun.
Başarmanın ilk hedefi başlamaktır.
Yok, muhakkak.
Bunda başladınız.
Muhakkak.
İnşallah
Çerkezköy Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkan Adayı Recep Şahin gerçekleştirilen ziyarette adaylığı hakkında konuştu.
belli oldu mu?
Ocak beş gibi Allah izin verirse Lemar düğün salonunda olacak.
Ocak beş. İyi, hayırlısı olsun.
Aldığımız duyumlara göre yine kesin bir şey değil ama
Hayırlısı olsun. Gelmiş artık yani.
şöyle geldi yani onu da internetten bir yerden bulmaya çalıştık. Mevcut başkan paylaşmıyor. Bir yerden buluyoruz <laughs> diye böyle oluyor.
Hayırlısı olsun. Siz kadronuzu kurdunuz.
Yavaş yavaş daha bir iki tane e, şey var. İnce hepsini dokumaya çalışıyoruz. E, ekibe genelde böyle menfaatçi insanlar almamaya çalışıyoruz.
Arayıp versin.
Yani hizmet aşkı olan, hedefi olan insanlarla gelmeye çalışıyoruz. Onun için ince hepsi duruyor. Var tabii gelmek isteyen arkadaşlarımız var ama ince hepsi dokumaya çalışıyoruz.
Sizin geldi.
Göre arkadaşların e, bu S plaka olsun, T plaka olsun araçlarını devir edemediklerini söylüyorlar. Yani belli bir prosedür koymuşlar. E, bunların nedenlerini araştırıp en aza indirgeyip e, işte belediyedir, emniyettir bunlarla görüşüp e, olayları tatlıya bağlamaya çalışacağız. Allah izin verirse.
Peki acaba bu odaya gelir getirecek bir şey konusunda bir düşüncem var mı? Çünkü e, odalarda sanırım plakaların da belirli derecede yetkilerini alıp e, bayiler kendileri plaka basabiliyorlar artık. Ve Vahdet abi de oradaydı.
Evet, e, işte
Odaların şu anda gerçekten de sadece aidat gelirleri var diye düşünüyoruz.
evet işte onun için de
Ama bu aidat gelirleri odaların giderlerini karşılamadığını görüyoruz. Dışarılarda da bu e, sorunlar var. Siz odaya ne gibi bir gelir getirmek için ne gibi düşünceniz var?
yani e, bir imkanımız olursa e, belediyeden yine istişare edip bir yer alıp e, yine konferans federasyonla görüşüp onlardan gerekli yardımı alıp maddi yardım alıp bir hizmet binası almayı düşünüyoruz. E, artık düğün salonu yapmaya çalışıyoruz. Gelir getirebilecek gibi. Bir sosyal tesis yapmayı düşünüyoruz ama tabii e, ortamlar neyi gerektirecek? Kendi bakışımıza karar veremeyeceğimiz bir olay. Zaman gösterecek.
E, üye sayımız bizim odada tamamen düştü.
Evet.
E, bunda işte on yıl öncesinde burada servis taşımacı, e, personel taşımacılığı çok az seviyedeydi.
Hı hı.
O dönemlerde kamyoncular daha revaçtaydı kara taşımacılığında.
Evet. Evet.
Ama son on yılda Çerkezköy'ün çok hızlı gelişmesiyle beraber bu ihtiyaçları da karşılayacak yeni kooperatifler, yeni e, taşıyıcı arkadaşlar geldi. Odada da tahmin ettiğime göre herhalde kamyoncu esnafı yüzde on kadardır.
Doğru. Doğru.
Kayıtlı olarak.
Bayağı bir az, doğru.
Servis minibüsleri ve e, J plakalar, taksiler daha yüksek diye biliyorum.
Daha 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 yüksek, daha yüksek, daha yüksek.
Çerkezköy bölgesinde kaza yapan veyahut da yolda kalan, işte trafik ekiplerinin bağlamak zorunda kalan arabaları taşıyabilecek bir kurtarıcı yok. Bu bölgede biz bu hizmetleri alamıyoruz.
Ee, şimdi e, Sayın Başkanım, e, zaten bizim ekibimizde Hakan Çakır da bir kardeşimiz var. Bu işlerin e, profesyoneli. E, onun önderliğinde e, yük, e, ağır taşıtlara göre bir tane e, kurtarıcı almayı düşünüyoruz. Yani S plakalara.
Yani şimdi onun önderliği derken onu odaya mı alacaksınız yoksa arkadaş kendine mi alacak?
O yönetimimizde zaten.
Şu an Hakan yönetimimizde bizim. Onun e, bilgilerinden faydalanıp hani nasıl bir araç alabiliriz, kaç tonluk nedir, ne değildir.
Yani odaya kazandırmak maksatıyla.
Tabii kazandırmak maksadıyla. Yani onun e, branşı olduğu için onun bilgilerine dayanıp oradan faydalanıp bir araç almayı düşünüyoruz. İ V D olarak o. İlk şeyimiz İ V D olarak o.
Kurtarıcı, ambulans, nakliye.
Ambulans için şu an bir şey diyemeyiz Yasin'im. E, çünkü
Şimdi kurtarıcı burada Çerkezköy'de e, yani bilmiyorum yeterli olmadığını ama benim dışarıda gördüğüm kadar insanlar kurtarıcı, binek araçtan taşıyacak kurtarıcıyı çok rahat bulabiliyorlar.
evet.
Ve bunların kendi arasında da bir rekabeti var ama taşıyıcı esnafının bugün otobüsü de olsun, minibüsü de olsun araçlarını taşıtamıyorlar.
Aynen.
Böyle bir sıkıntısı var.
Zaten
Ve bu bölgedeki kaskolar da sanırım bu sıkıntıyı yaşıyor. Eğer ki o da bir atak yapıp bunların önüne geçer, odaya kazandırılırsa hem odanın kazancının artacağını, esnafın sorunu
Artı hem kasko çözmeye çalışır.
sorunu çözeceğine inanıyorum.
çözüleceğine inanıyorum.
Recep Şahin ve üyeler ardından Çerkezköy Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifine kayıtlı üyeler ile bir araya geldi. Esnafa kendisini tanıtan Şahin ardından üyelere seçim çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Özür diliyorum, rahatsız ettim. Hakkınızı helal edin. Ee, ben Recep Şahin, Çerkezköy doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş Çerkezköy doğumluyum. Ee, on üç yıldan beri Çerkezköy Otogar'da hizmet vermekteyim. Şoför odasına e, Allah izin verirse yönetim olarak talip olduk. Sizlerin de desteklerini beklemek için buraya geldik efendim. Gerçi azınlık olarak geldik ama hepimize özür diliyoruz. Allah hepimize, hepimize hayırlı eder inşallah.